Şair Mevlana İdris'e rahmetli. Sessiz Rüya. Hastasın, sesinde kuş yorgunluğu. Ellerin Eylül'e yürüyen yaprak. Kalbine çiğ düşmüş gözlerin buğu. Usanmış içinde ağlayan ırmak. Saçların yılların selinde yunmuş. Silinmiş yüzünden izi baharın. Gelip de usulca ruhuna konmuş. Ürkek kelebeği uzak dağların. Yorulduğun yerde bitmiyor dünya. Değilmiş ilacı her şeyin zaman. Yaşamak dediğin bir sessiz rüya. Sözcüklerin kayıp, dudakların kan. Teşekkür ederim.